Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle video geçmeden iplerimden bahsedeyim size. Bebe yünü kullanacağım. 3 numarada şiş kullanacağım. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Şu şekilde ipimi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve bu şekilde ilmek çıkarıyorum. Model 4 V katlarından oluşuyor. Ona göre ilmeğimizi belirlememiz gerekecek. Ben şimdi küçük bir anlatım yapacağım. Modeli anlatabilmek için bir miktar ilmek çıkarıyorum. Siz de ona göre ilmeğinizi belirleyebilirsiniz. Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, şöyle 15 ve 16 yapalım. Yani 4 ve katları olarak çıkarmış oldum ilmeklerimi şu şekilde bakın 4, 4, 4 ve 4. Evet, yine her zaman olduğu gibi buraya bir tane düğüm atıyorum. İlk ilmeğimin açılma yapmaması için yapıyorum bu işlemi. Devam ediyorum. Şimdi normalde ilk ilmeğimizi örmüyoruz ama burası ilk sıra olduğu için ilmeğimi öreceğim. Şu şekilde ilk ilmeğimi düz olarak ördüm. Daha sonra ipimi öne doğru alıyorum. 2 tane ters örüyoruz. 1, 2 tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya doğru atıyorum. Bakın şu iki ilmeğin arasından şu şekilde şişimi geçiriyorum. Buradan bir tane ilmek çıkardım bu şekilde. Daha sonra burada bir tane arttırma yapıyorum. Şu iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Ve çıkardım. İpimi tekrar benden yana aldım. 2 tane ters örüyorum. 1, 2 tane ters örgümü ördüm. İpimi arkaya attım. Bakın şu iki ilmeğin arasından şu şekilde tığımı, şişimi geçirdim. Bir tane ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırma yaptım. Daha sonra ikisini birlikte alıyorum. Ve çıkardım. İpimi yine öne aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya attım. Yine bu iki ilmeğin arasından şu şekilde ilmek çıkarıyorum. Arttırma yaptım. İki ilmeği birlikte alıyoruz.
İpimi öne doğru aldım tekrar. Yine kenar ilmeğimi, iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şöyle. Kenar ilmeğimi de düz öreceğim. Evet, modelimizin ilk sırası bu şekilde. Devam ediyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın diğer tarafta ters ördüğüm iki ilmeği burada düz örüyorum. Daha sonra ipimi yine benden yana aldım. Bakın burada bir üçlü grubumuz vardı. Bunun ikisini ters örüyorum. Şu şekilde ters olarak ördüm. Daha sonra üçüncü ilmeği örmeden bu şişime geçiriyorum. Bu ilmeğimizi örmüyoruz. İpimi yine arkaya attım. İki tane düz örüyorum. İpimi benden yana aldım. Yine bakın bu üçlü grubumuza geldik. Bunun ikisini ters olarak örüyorum. Ters olarak ördüm. Üçüncüsünü örmeden yine bu şişime alıyorum. İpimi yine arka tarafa attım. 1, 2 tane düz ördüm. İpimi yine benden yana aldım. Bakın yine üçüncü modelimdeyim. Üçlü grubumdayım. İkisini ters olarak örüyorum. Üçüncüyü örmeden bu şişime geçirdim. Daha sonra tekrar ipimi öne attım. İki düz ilmeğimi yine düz olarak ördüm. Burada kenar ilmeğim. Evet, ikinci sıramız da bu şekildeydi. Devam ediyoruz. Yine kenar ilmeğimi düz olarak alıyorum. İpimi benden yana aldım. Bakın bunları yine bu tarafta ters örüyorum. İkisini ters ördüm. İpimi arkaya atıyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi tekrar bu tarafa geçiriyorum ve örmüyorum. İpimi yine öne aldım. Bakın şu iki ilmeğimi şu şekilde birlikte örüyorum. İkisini birlikte ördüm ve kestim. İpimi arkaya attım. Bakın bu örmeden aldığım ilmeği kesmiş olduğum ilmeklerimin üstünden şu şekilde geçirdim. Şimdi ipimi yine benden yana aldım. İki ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi arkaya attım. Örmeden aldığım ilmeği yine bu taraftaki şişime geçirdim. İpimi yine öne aldım. Bu iki ilmeği birlikte örüyoruz ve kesiyoruz bir tanesini bu şekilde. Tekrar bakın bu ilmeğimi kesmiş olduğum ilmeğimin üzerinden şu şekilde geçirdim.
İpimi yine benden yana aldım. 1, 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya attım. Örmeden aldığımı yine örmeden alıyorum. İpimi benden yana aldım tekrar. Bu ikisini birlikte örüyorum. İpimi arkaya attım. Bakın bu örmeden aldığımı ördüklerimin üzerinden şu şekilde geçirdim. Şöyle bir görüntümüz olacak. Tekrar ipimi öne aldım. 2 tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. İlk sıramızın görünümü bu şekilde. Yani modelin şimdilik görünümü dediğim gibi bu şekilde. Devam ediyorum. Modelimin arka sırasındayım. Örmeden yine kenar ilmeğimi aldım. İpimi öne attım. Bakın bu ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu modeli yapmış olduğum yerdeki ilmeğimi ters örüyorum. Bakın ters ördüm. Daha sonra burada bir tane arttırma yapıyorum. Arttırmamı yaparken de ipimi ön tarafa almış oluyorum bu şekilde. Yine bu iki ilmeğimi düz örüyorum. İpimi yine benden yana aldım. Burada modelimizi bitirmiş olduğumuz yerdeki ilmeğimi ters ördüm. Şu şekilde bakın bir tane arttırma yapıyorum. Arttırma yaparken ipimi de ön tarafa almış oluyorum. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi yine benden yana aldım. Yine aynı işlem. Bunu ters örüyorum. Burada bir tane arttırma yapıyoruz. Yine bu iki taneyi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet bakın modelin ilk görünümü bu şekilde oluyor. Şimdi devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi modeli şu aralara kaydıracağım. Bakın modeli buraya kurmuştuk. 3 tane model kurduk. Şimdi şu ara kısımlarda olacak modelimiz. Şimdi bakın şu iki ilmeğin arasından şöyle şişimi geçiriyorum. Buradan bir tane ilmek çıkardım. Arttırmamı yaptım. İki ilmeği birlikte aldım. İpimi benden yana aldım. Bakın arkada arttırmış olduğum ilmeğimi burada ters örüyorum. Hemen modelin üstündeki ilmeği de yine burada ters örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım tekrar. Yine bakın şu iki ilmeğimin arasından şişimi geçirdim. İlmek aldım. Bir tane arttırma yaptım. İki ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Ve çıkardım. İpimi benden yana aldım tekrar. Bu arttırmış olduğum ilmeğimi ters örüyorum. Hemen yanındakini de ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın şuradan yine İlmeğimi çıkardım, arttırmamı yaptım. İkisini birlikte örüyorum. İpimi benden yana aldım. Yine iki tane ters örüyorum. Şu arttırmış olduğum ilmekle bu ilmeğim. İpimi diğer tarafa aldım. Bakın yine şu aradan arttırmamı yaptım. Tekrar şu ikisini birlikte alıyorum. Son olarak kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi ne yaptık? Hemen şöyle anlatayım size. Bakın şimdi ilk sırada 3 tane modelimiz vardı. 1, 2, 3. Şimdi ise 1, 2, 3, 4 tane oldu. Şu aralara model kurduk yine. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bakın modelimizin ilk iki ilmeğini ters olarak örüyorum. Üçüncüsünü örmeden şişime alıyorum. İpimi ön tarafa attım. Bu iki taneyi bu sefer düz örüyorum arkadan. İpimi benden yana aldım. Modelimin iki ilmeğini ters örüyorum. Üçüncüsünü ise örmeden şişime alıyorum. İpimi arkaya atıyorum. İki tane düz örüyorum. İpimi benden yana aldım. Modelimin yine iki ilmeğini ters ördüm. Üçüncüsünü ise örmeden yine şişime aldım. İpimi arkaya attım. 1, 2 tane düz ördüm. İpimi yine benden yana aldım. Modelimin iki ilmeğini ters olarak ördüm. Üçüncüsünü ise örmeden aldım. İpimi öne attım. Hatta şöyle kenar olduğu için yine burayı da ters örelim. Şimdi bakın bu sıradan sonra model iyice kendini belli edecek. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bakın bu örmeden aldığım ilmeğim, yine örmeden bu şişime geçirdim. İpimi benden yana aldım. Bu iki ilmeğimi ters örüyorum. Ters ördüm. İpimi arka tarafa attım. Örmeden aldığım ilmeği kesmiş olduğum ilmeklerin üstünden geçirdim. Altta yaptığımız gibi. İpimi benden yana aldım. İki tane ters. İki tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya attım. Bakın bu örmeden aldığımı yine örmeden aldım. İpimi benden yana aldım. İki ilmeğimi ters örüyorum. Yine bunu şöyle üzerlerinden geçirdim. İpimi benden yana aldım. 1 ve 2. Yine örmeden aldım. İpimi benden yana aldım. 2 ilmeğimi ters olarak ördüm ve bir tanesini kesmiş oldum böylelikle. Daha sonra bu ilmeğimi şöyle üzerinden geçirdim. Tekrar aynı işlem.
Evet, bakın modelim iyice anlaşıldı artık. Son olarak da kenar ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi arka sırayı da göstereyim size. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Ben zaten modeli büyük bir parçada denedim. Onu göstereceğim size. Yine bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Modeli kesmiş olduğum yerde, yani modeli bitirmiş olduğum ilmeği ters örüyorum. Bakın ters ördüm. Burada bir tane arttırma yaptım. İki tane düz ördüm. İpimi benden yana aldım. Modeli bitirdiğim ilmeği ters ördüm. Burada bir tane arttırma yaptım. Daha sonra iki tane düz ördüm. İpimi benden yana aldım. Modeli bitirmiş olduğum ilmeği yine bakın ters örüyorum. Şöyle bir tane arttırma yapıyoruz. İki tane düz örüyorum yine. Yine aynı işlem. Evet. Şimdi bakın şöyle göstereyim size, model iyice ortaya çıktı. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Yapım aşaması gayet kolay. Çok da şık bir model. Ben çok beğendim. Şimdi size kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçayı göstereyim. Bu da kamera arkasında yapmış olduğum büyük parça modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle arka kısmı da bu şekilde oluyor. Bu da birlikte yapmış olduğumuz, beyaz iple yapmış olduğumuz modelimiz. Evet, şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bence bu model çocuk örgülerine çok yakışacağını düşünüyorum. Çünkü çıtı pıtı bir model. Yelek yapımında, yine süeter yapımında kullanabileceğiniz bir model. Yine yetişkinlerde de kullanabileceğiniz bir model oldu bence. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.